Selam, Hıdrelleziniz kutlu olsun. Artık bahar tamamen bitiyor. Yaza geçeceğiz. Hıdrellez'de zaten yeşil adamı bize vurgular. İşte bu zaten Hızır'ın da temasıdır. 5-11 Mayıs haftası için şu an bu haftanın temalarına bakacağız. Birini seçeceksiniz 4 gruptan. Bakalım bizim için bu hafta belki dikkat etmemiz gerekenler ya da işte enerjiler, mevcut enerjilerin temasına bakıyor olacağız. Birini seçtiyseniz ben başlıyorum birinciyle. Evet, bakalım birinci grubu seçenler için neymiş? Ruh ikizleri, ruh eşi, ebedi bağ. Yanardağ, havailik, değnek dörtlüsü, tamamlanma, değnek beşlisi, hiding lies. Evet, bazı yalanların ortaya çıkma ihtimali ya da gizlenen durumların ortaya çıkma ihtimali var. Ya da gerçekten ruh eşim nerede, niye çıkmıyorsun ortaya <laughs> diyenler için ortaya çıkacak gruplar var aramızda. Çünkü zaten Koç Venüs çıktı burada. Gerçekten kendinize ilişkiye dürtülendiğini hissettiğiniz bir hafta olabilir. Belki çatışmalara dürtülendiğiniz bir hafta olabilir. Bu çatışmaları çok abartmamayı veya işte bu gizlenen doğruların ortaya çıkmasıyla kavgalar yaşamamak için engellerinizi alın arkadaşlar. Çünkü burada biraz havai ve böyle yüksek ateş enerjisi görüyorum. Bu grubu seçen arkadaşlarda aniden böyle parlayacağı durumlar olabilir. Bunları boş boşuna yani emek verdiği durumları yıkmak için kullanmasın. Ruh ikizleri, ruh eşi kartı çıktı. Bu zıtlık durumları anlamına da geliyor. Çünkü hem ruh ikizi, ruh eşi vermiş. Bu böyle ani değişen durumlar karşısında örnek vereceğim. Mesela bir gün çok mutluyken ertesi gün çok mutsuz durumları olma gibi ateş su enerjileri arasında gidip gelirseniz bu havailiğe çok izin vermeyin. Yani bu hem çatışmalara hem kavgalara hem böyle moral bozukluğuna, sinir bozukluğuna sebep olabilecek enerjiler bu hafta var. Bir aşka da dürtülenseniz, bir işe de bir çatışmaya da dürtülenseniz aslında sizin için bazı durumların ortaya çıktığını, aslında bazı şeyleri de tam olarak anlamaya başladığınızı göreceğiniz bir hafta olacakmış diyorum. Çünkü bu aşırı uçların enerjisine gidip gelmekte zaten idrak sağlar insana. Bu illa karşınıza çıkan kişilerin hepsinin böyle maskeli olacağı anlamına gelmiyor. Yani kendi doğru yüzünü, gerçek yüzünü göstermemiş anlamına gelmiyor. Bazı böyle dikkat etmediğiniz durumların da ortaya çıkma ihtimali olabilir. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Şifa olsun diyorum ve ikinci gruba geçiyorum. Haftanın teması ne yaşama ihtimali varmış? Tabii bunları tema olarak değerlendirin arkadaşlar, enerji olarak. Nimet ırmağı, kısıtlamalardan kurtulmak, tsunami uyandırma çağrısı, kupa sekizlisi tembellik, kupa prensi ve forbidden. Evet, bazı kendisine önüne engel olduğunu düşündüğü şeyleri bahane eden birileri var. Bir şeyleri yapmamak için tembellikten. Ya işte benim şuyum yok ki. Ya bilmem nereye gidilecek. Ya benim arabam yok ki. Ya örnek veriyorum şu an yani toplu taşıma var, gidebilirsin. Yani böyle bahaneyle kendine İşte tembellik böyle konfor alanını koruyan arkadaşlar var aramızda. İşte bu aniden gelişen bazı durumlarla tsunami zaten sizi artık böyle bulunduğunuz yerden kaldırıyormuş ya da işte başlamak istediğiniz şeylere başlatacak enerji geliyormuş. Artık tembellikten, konfor alanından çıkma durumları varmış. Bazı teklifler yaşanabilir. İşte burada kısıtlamalardan kurtulmak, bu kısıtlamaların kendi zihninizde olduğunu fark edebilirsiniz. Veya işte önünüzde engel sandığınız şeylerin bir bir ortadan kalktığını görebilirsiniz bu hafta için. Konu her ne olursa olsun. Bir teklif alınabilir. Bu aşk teklifi olabilir, bir ilişki teklifi, işte bu iş teklifi. Bazı yasaklı durumlar da var bu arada. Ailenizin kabul etmediği, ailenizin onu yapma dediği durumlar olabilir. Belki bu teklif ailenizin kabul etmeyeceği birisinden gelebilir. Burada bir ailenin onaylamadığı, işte sevdiklerinin onaylamadığı veya gizli kapaklı bazı durumlara giriş olabilir gibi gözüküyor bu hafta. Yani eğer gizli bir ilişkiniz varsa ona da dikkat edin arkadaşlar. Uyandırma çağrısı diyor. Yani riskli durumlar olabilir. İşte sizi tembellikten, rutinden çıkaracak bazı durumlar olabilir gibi gözüküyor. Evet, üçüncü gruba bakalım. Gücü çağırma, içgüdü, zeka, kontrol, dağ, kuvvet, kılıç altılısı, bilim, kılıç dörtlüsü ve kıskançlık, jealousy. Evet, güvenmediğiniz bazı durumlar var ama yine de sağlam kalmanız gerekiyor. Çünkü etraftaki şeylere güvenmediğim zaman neye güvenebilirim? Tabii ki kendime güvenebilirim. Yani sapasağlam durması gereken kişi ben olurum etrafımdaki insanlara güvenemiyorsam. Burada da onu diyor zaten, kıskançlık, işte dua ettiğiniz bazı durumlar, iş olur, aşk olur, her neyse. Etrafınızdakilere güvenemediğiniz durumlarda kendinize güveneceğiniz gücünüzü çağırın diyor. Yani birisi beni atıyorum aldatsa, abi aldatabilir. Yani ben güçlüyüm, bu durumdan çıkarım. İşte biri beni işimden kovacak olsa, biri arkamdan konuşacak olsa, olabilir. İşi değiştiririm, yoluma devam ederim çünkü güçlü olan benim şeklinde bakmanız gereken bir haftaymış arkadaşlar. Ve zaten burada kılıçlar da çekilmiş. Yani kılıç altılısı hem kova ve Merkür. Yani burada aklınızı kullanmanız gereken bir hafta. Eğer ki zaten böyle kılıçlar çekilme durumu olursa zaten kendinize güvenmeniz gereken bir durumda olduğunuzu söyleyebilirim. Ve dua ettiğiniz bazı durumlar var. Muhtemelen ağzınızdan sürekli işte güçlü olmaya dair, kimseye muhtaç olmamaya dair cümleler geçiyor olabilir. İşte bu cümlelerinize dikkat edin. Çünkü güç teması içeren, işte daha güçlü, çok sağlıklı, çok bilmem neli, çok şuylu, çok buylu. Hani dualarınızda örnek veriyorum, çok güçlü olmak istiyorum gibi bir duanız var. İşte hayat sizi o zaman döve döve güçlü ediyor. Yani bazen böyle söylediğimiz kelimelerle evet sen güçlü olmak mı istiyorsun? Al sana bakalım güçlü olman gereken durumlar diye verebilir, haberiniz olsun. Bu dua konusu dikkat etmeniz gereken bir konu. Burada haksızlık durumları olabilir diyor. Not being respectful, kimseye güvenmemek. Unfair accusations, wandering eyes. Bazılarını eşit durumda değiliz. İşte zaten hep de ben eziliyorum, onlar ezilmiyor gibi düşündüğünüz durumlarda böyle haksızlıkları gördüğünüz durumlar olabilir. Böyle bir durumda kıskançlık yerine kendi gücünüzü çağırmayı denemenizi tavsiye ediyor kartlar arkadaşlar.
Bakalım dördüncü grubumuz ne yapıyormuş? Denge, istikrar, sağlam durmak, güz ekinoksu bırakmak, hayal kırıklığı, kupa beşlisi, yıldızlar ve illüzyon. İlişkisi olan arkadaşlar için bazı illüzyonda yaşadığınız durumları fark edip hayal kırıklığına uğrama ihtimalinizden bahsediyor. Belki de hayal kırıklığını bırakmaktan bahsediyordur. Belki de kendinizi böyle yalan bir dünyada yaşatırken doğruları görmeye başlamaktan bahsediyor. İşte böyle bir durumda hayal kırıklığı olacak durumlarda istikrarı devam ettirmeniz ve sağlam kalmanız gerekebilir. İşine gücüne ve rutinine devam etmesi gerekenler olabilir aramızda. Çoluğu çocuğu olanlar falan. İstikrarınızı yıkmayacak şekilde hayal kırıklığınızı yaşayın. Çünkü zaten bazı böyle hayallerde yaşadığınızı anladığınız durumlar olabilir ya da işte doğruyu göremediğiniz, tam olarak gelecekte ne olacağını işte önünüzü göremediğiniz durumlar ya da işte yalanlara inandığınızı gördüğünüz bazı durumlar olabilir. Bu size bazı şeyleri bırakmanız gerektiğini söylüyor. Bu bir kişi olabilir, bir iş olabilir, bir arkadaş olabilir, arkanızdan konuşulan durumları fark etmek olabilir. Tema bu zaten, hangisi hayatınıza uyarsa bilmiyorum. Bırakmanız gerekeni net belirleyip yolunuza çok daha sağlıklı devam edeceğiniz bir şans kartı verdi size. Bu karşınıza çıkan işte bu illüzyonu fark etmenin de şansınız olduğunu unutmayın. Çünkü bu iki kart size buradaki yıkıntının büyük olmayacağını söylüyor. Evet, aniden bir değişiklik olabilir. Günlük rutininizi sallayacak olabilir. Yani sabah kalkma saati, işte kendine bakmayı unutmak, diş fırçalamayı es geçmek. Çünkü hayal kırıklığı bazen insana böyle şeyler yapabilir. Fakat bu illüzyondan çıktığınız için, yani inandığınız yalanları artık doğruya çevirdiğinizde ya da önünüzü görmeye başladığınızda diyeceksiniz ki bu benim şansımmış. O kişinin beni aldattığını zamanında fark etmem şansımmış. İş yerinde işte arkamdan konuşulanları zamanında duymam şansımmış. Bu hafta aslında dediğim gibi şanslı bir hafta olarak görülebilir. Dediğim gibi kötü bir şeymiş gibi bakmayalım. Evet, haftaya görüşürüz arkadaşlar. Herkes sağlam kalsın. Herkese şifa diliyorum. Bir sonraki hafta görüşürüz.